Hemşerim, hemşerim. Bunu gördün mü? Çekiç, gördün. Şimdi beton bu çekici senin burnuna indirecek. Tamam. Bayılır böyle şeyler yapmaya. Sen de bundan sonra ömrünü burunsuz tamamlayacaksın. Burunsuz yaşayacaksın, tamam mı? Ha dersen ki tip benim için önemli değil, ben burunsuz yaşarım, sorun yok. Ama insanız. Nefes almak zorundayız. Gel. Ha, benim ağzım var, ben buradan nefes alırım dersen de oraya da beton döküyoruz. Ondan sonra artık sen nereden nefes alırsın onu da sen düşün. Duydum, bu betonun sesiydi. Şimdi çok kıpraşma. Allah korusun gözüne gözüne gelir. Beton. Burası burun bak, şuraya vuracaksın.
Konuşacağım.
Ha?
Ah.
Efendim? Ne dedin?
Tamam. Konuşacağım.
Allah'ını seversen. Ama olmaz ki, çok kısa sürdü. Ya Mişon bile dört beş gün dayandı, yaşlı başlı adam. Ya bu yeni jenerasyon böyle hemen pes ediyor ya. Behçet Bey, sanık sizin efendim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun, ne demek, buyurun.
Ulan madem konuşacaktın, niye bizi bu kadar uğraştırdın? Direneceksin adam gibi diren de saygı duyalım. Hadi. Şimdi bülbül gibi konuş.
Ne istiyorsunuz?
Senin o delikli parayla gezen ağam var ya, onun yerini bize söyle.
Onu isteseniz de onu alamazsınız.
Kraldan çok kralcılık yapma. Ben senin patronun gibi yazı tura atmam. Direkt kafana atarım lan. Söyle. Nerede lan o?
Beni öldürseniz de ben de Tura'yı size verecek bir bilgi yok.
O zaman tazıyı ver.
Olur. Onu size veririm.
Nerede?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.